Konsol oyun. Senin o kel kafanı s- fiyatlar bunlar işte. Milleti dolandırma lan orada.
Konsol oyun esnaf bir arkadaşından üç günlüğüne beş bin T L karşılığında kiraladığı PlayStation beş Pro'nun kutu açılışını yaparken canbequit konsol oyuna hakaret ettiği bir video yayınladı.
PlayStation beş Pro'yu alıyoruz kardeşim. Kol da almamız lazım. Mecburuz. Kolların fiyatı da yetmiş beş dolardan başlıyor. Bir tane alacağız. Konsol oyun. Senin o kel kafanı fiyatlar bunlar işte. Milleti dolandırma lan orada. on bin T L'ye satıyorsun PlayStation üçleri. İşine gücüne bak. Kel kafanı s-
You wanna do a protection on the PlayStation?
No.
I need a PlayStation DualSense Wireless five.
sekiz yüz otuz dolar tuttu. Bir tane de kol aldığımız için.
Okay, eight hundred twenty-nine.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam olarak sekiz yüz otuz dolar tuttu. Anasını avradını sikim. Güne yine eksiyle başladık. Yine eksi.